KDV indirimi kimse indirmiyor. Çünkü fiyatlara bakıyorum, aynı fiyat. Bir haftadan beri KDV indirimi falan geliyor diyor ama hiç öyle bir şey yok. Fiyatlar hep aynı fiyat, değişmiyor. Bunu diyor ki denetleyeceğiz. Ben denetleyeni de görmedim. Giren içeri tekrar kendi kendine çıkıyor. Yani fiyatı takip edeni görmedim ben. Bayağı ben bir de alışveriş seven bir kişiyim. Çünkü her yere uğruyorum. Öyle bir şey de görmedim. Ha, bunu önlemek için ne yapması lazım? Malına çökmesi lazım. Malına çökecek ama bir daha yapıyor mu yapmıyor mu? Biz denetleyeceğiz. Denetlemiyorsun. Denetim yok. Ha, çıkıyor birkaç kişi caddede kendi kendine dolanıp geliyor, biz denetim yapıyoruz. KDV indirimi şimdi bir mal eğer 100 liraysa %8 indirim ise 92 lira olmuyor mu? Ya da %10 falan 90 lira oluyor. Gidiyorsun mal yine 100 lira. Nasıl o zaman KDV indirimi oluyor? Yani şimdi şekeri 18 liraya veriyorlar. Ben şekerin 15 liraya ya da 14 liraya düştüğünü görmedim. Eğer halen uygulayacaklar mı ya da uygulamaya geçmiş mi? Gerçi herhalde resmi gazetede dün yayınlanmıştı KDV indirimi. Tam net olarak da bilmiyorum. Ama Ramazan için hazırlık yapmak için bütçe lazım. O bütçe yok ki. Şimdi eski Ramazanlarda bütçe adam rahat olduğu için yaptığı yemeği komşuya da gönderiyordu. Şimdi kendi adam yemiyor. Aç kalıyor çünkü. Aç kaldığı yemeği şimdi nasıl götürür? Eskiden komşulara dağıtırlardı, komşulara yemek götürürlerdi. Şimdi adam kendi karnını doyuramıyor. O yüzden yani perişan millet. Yapacak bir şey yok. Böyle devam ediyoruz.
Ya bence öncelikle şeyi esnaf da biraz iyi davranmalı. Ama zabıtaların daha çok esnaflara yani denetim yapması lazım. Belediyelerin özellikle. Ya bu konu hakkında yani böyle iyi olmuş yani ama zabıtanın daha çok baskı yapması lazım esnaflara. Bakıyorsunuz stokçuluk var. Adam yağ stokluyor. O yüzden millet yağ bulamıyor. Hani biz diyoruz ki yurt dışına yağ gelmiyor falan. Onlar bence bahane ya da şeker, bu tür piyasada bulunmayan malzemeler. Bunlar bahane bence ama öncelikle bizim esnafımızın duyarlı olması lazım. Yani gerçi tüketicinin de biraz duyarlı olması lazım. Mesela yağ yok diyorlar. Adamlar market basıyor. Yağ kalmıyor ya da şeker kalmıyor vesaire, un kalmıyor. Yani KDV indirimi hem iyi olmuş ama devletin de buna bir daha iyi şey yapması lazım. Üstüne denetimlerini artırması lazım.
KDV indiriminin ürünlere pek bir etkisi olmuyor. Niye olmuyor onu size söyleyeyim. Denetim yok. Serbest piyasa. KDV indirimi olduğu zaman adam üstüne fiyatı bindiriyor. Üstüne fiyatı bindiriyor, tekrar bu sefer indiriyor, aynı hesaba geliyor. Devlet denetleme yapmalı. Bir de ona göre bir yasa koymalı. Bu işi bilenler, bu işle ilgilenenler. Çünkü biz ne söylesek şimdi şey olur, yanlış olur. Bilgim olmadığı şeyden konuşmak istemiyorum ama bu gibi şeylerde denetlemeyle ilgili konularda devletin bilir kişilerden biraz bilgi isteyip ona göre bir düzenleme yapması lazım.
Düşmedi ama düşecek hocam.
Yani ilerideki zamanda daha bir eski kıvama gelecek yani. Ya şimdi devlet 5 lira zam yapıyor. 5 lira zam yapıyor. Fırsatçılar 20 lira zam yapıyor. Bu devletle ne alakası var ya? Devlet bunların peşine düşecek, takibi alacak, gerekeni yapması lazım. Mesela zabıtalar var. Hani memleketin zabıtası yok mu? Peşine düşecek, ondan sonra yanlış mı yapıldı? Cezayı basacak, bir daha yapamaz onu. Ama önü açık olduğu zaman ne yapacak? Herkes kendi kafasına göre yapıyor yani. 10 liraya aldığımız şeker şu anda 17 lira. Ama düşer mi? Düşmez mi? KDV düşer mi? Enflasyon mu düşer mi? Bilemiyoruz onu. Ama inşallah Allah'ın izniyle düşer yani.
Devlet değil yani. Bizi bu hale getiren devlet değil, hükümettir. Bunu hepimiz bilmemiz lazım. Devlet için hepimizi, ruhumuzu da canımızı da veririz. Fakat birilerin kendine göre çalışmasına biz arkasında yürüyemedik elbette. Eğer bir memleketin devlet olarak, hükümet olarak bir memleketin dünya piyasasına göre parası 5 kere ayak altına alır, sıfıra inerse toprak, taş gene artar. Sıfıra, yani ekonomi, Türkiye'nin ekonomi derecesi sıfırın altına inmiş dünyaya göre. Mesela şimdi Türkiye'de hepimizin bildiği iki şey vardır gelir. Birincisi tarımcılıktır, ikincisi hayvancılıktır. Ben yaşarken bu hayvan pazarında her gün 3000, 4000 hayvan vardı. Şimdi ya 100 senedir Rusya'dan et sana getiriyor. Biz burada et komüne binasını hükümet yapıyordu. O orada ucuz et satıyordu fakirlere. O et bitmiyordu. Kasaplarda bilse devletin şeysinde vardı. Buğday saklıyordu ofisler. O buğday ne zaman biraz bağlı olursa hemen onu fırınlara verir, ucuz ekmek fakirlere yediriyordu. Şimdi biz ne yiyoruz? Sana yemin ediyorum yediğimiz ekmek Rusya'dan geliyor. Yediğimiz nohut Rusya, yediğimiz mercimek Rusya'dan geliyor. Biz gözümüz görmese aklımız çalışıyor, yaşadığımızı görüyoruz kesinlikle. Bunlar lafla insanları kandırmaktan başka bir şeyleri yoktur. Allah sizden razı olsun.
Türkiye'deki serbest Prensip, serbest ekonomi. Bunu kötüye çekenler var. Aslında rekabet olsun diye serbest bırakılmış ama bazıları serbest bırakmıyor. Mesela memleketin aleyhinde veya iktidarın aleyhinde olanlar KDV inecek mi? O önce bir fiyat yükseltiyor. Önce bir fiyat yükseltiyor. Ondan sonra KDV düştüğü zaman ki vatandaş desin ki ha ya bu KDV oldu ama kime ne kime yaradı? Daha fiyat yükseldi. Ama bir kanun çıkıyor. Bunların da önüne geçilecektir. Bazı kurumlar ediyor. Mesela televizyonda ben takip ettim. İndirenler var ama tersini yapanlar da var.
Asla şey olmadı. Zengin daha zengin oldu, fakir daha fakir oldu. Ya inan et yok. 2,5 milyon bana veriyorlar. Ben gideyim şeyde, nedir bu söz? Yedi eminde bekçilik yapıyorum, 1500 lira bana veriyorlar.